Avrupa yılın son günlerinde şiddetli fırtına ve sele teslim oldu. Fransa'nın kuzeyindeki Finistére'de bir evin ön cephesi tamamen çöktü. Olay sırasında ev boş olduğu için ölen ya da yaralanan olmadı. Saone-et-Loire bölgesinde bazı binaların çatısı uçtu. Halk büyük panik yaşadı.
De la fenêtre, j'ai vu comme un grand morceau de tôle venir directement sur ma maison.
Pencereden dışarı baktığımda büyük bir metal parçasının eve doğru yaklaştığını gördüm.
J'ai cru que c'était un avion, on a eu peur, un gros bruit.
Onu uçak sandım. Çıkan şiddetli ses bizi korkuttu.
Et là, on s'est rendu compte que c'était le toit du collège d'en face qui était, qui s'est envolé, qui est venu entièrement sur notre maison.
Sonra onun okulun çatısı olduğunu fark ettik. Şiddetli fırtına Avrupa'nın merkezinde ve kuzeyinde de etkili oldu. Polonya'da çok sayıda ağaç devrildi, binalar ve araçlar zarar gördü. İngiltere'nin güneydoğusunda bazı bölgelerde şiddetli yağış sonrası sel felaketi yaşandı. Bölgede yaklaşık elli bin kişi elektriksiz kaldı. doksan bin kişiye de evlerini terk etmeleri çağrısı yapıldı.